Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. on altı Nisan Cumartesi akşam İzmir yarış yorumları için bir kez daha sizlerle birlikteyim. İzmir Şirinyer'de dokuz koşulu program var ve iki altılı ganyan heyecanı yaşayacağız. Ve ben bu koşularda kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videoyu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında dokuz dört yaşlı safkan Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Muhammed Mir Bilgi'den piste çıkacak olan bir numaralı Baba Cerceri isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Hüseyin Şimşek'le piste çıkacak olan beş numaralı Zafir isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan iki numaralı Alaçatı Ağası ve Onur Yıldız'da piste çıkacak olan ve son koşusunu ölçü almadığım dört numaralı Tunçşah isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise yedi iki yaşlı safkan İngilizlerin bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan beş numaralı Crazy Queen isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Cem Yılmaz'a piste çıkacak olan dört numaralı Zaraki Panhaçi isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Görkem Ölçek'e piste çıkacak olan üç numaralı White Tucket isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise on bir üç yaşlı safkan İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Çiçek'e piste çıkacak olan iki numaralı Keep Your Destiny isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan yedi numaralı Shining Glory isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise on iki dört ve yukarı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Burada ilk şansı Onur Yıldız piste çıkacak olan dokuz numaralı Deft the Girl isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kayar piste çıkacak olan altı numaralı Yahya isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Muhammed Mir Bilal piste çıkacak olan beş numaralı Şirin Lady isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise on iki, dört ve yukarı Arapların bin yedi yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarışsever arkadaşlarıma vermiş olduğu yüz yetmiş günlük araya rağmen bugün Mertcan Çelik piste çıkacak olan iki numaralı Bora Bey isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise on iki, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Görkem Ölçek piste çıkacak olan dört numaralı Günyeli isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nurettin Şener piste çıkacak olan bir numaralı Sinoplu Merve isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halil Kaplan'a piste çıkacak olan yedi numaralı Madamelli isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise dokuz, dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı aradan sonra çıkmış olduğu koşudaki dördüncünü çok beğendiğim ve bugün de Mehmet Kede piste çıkacak olan dört numaralı Kara Mehmet isimli safkanı vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa son çıkmış olduğu iki koşuda kazanan ve bugün de Muhammed Mirbiler piste çıkacak olan bir numaralı Starry Night isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise sekiz, iki yaşlı safkan İngilizlerin bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Atakan Cem Dağdemir piste çıkacak olan üç numaralı Michael isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Mertcan Çelik'e piste çıkacak olan sekiz numaralı Takıt Wish isimli safkanı önereceğim arkadaşlar.
Günün dokuzuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise on iki dört yaşlı safkan Arapların bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan iki numaralı Gül Ağa isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan on iki numaralı Fış Fış isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan bir numaralı Serkan'ın oğlu ve Muhammed Mir Bilal piste çıkacak olan dört numaralı Cezmican isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim İzmir yarış tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden yarınki yarışlarda başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.